Fatsa Belediyespor maç saatini bekliyor. üçüncü Lig ikinci grupta mücadele edecek Fatsa Belediyespor cumartesi günü Beykoz İshaklı Spor'u konuk edecek. Ligin ilk maçında deplasmanda Balıkesirspor'la karşılaşan ve sahadan dört bir mağlubiyetle ayrılan Fatsa Belediyespor, Beykoz maçını kayıpsız geçmeyi hedefliyor. Hafta içi yapılan antrenmanda sakatlanan Muhammed Öztürk dışında eksiği bulunmayan Mavi Siyah Sarılılar özellikle iç saha maçlarını kayıpsız geçmeyi hedefliyor. Teknik direktör Bekir Ozan Has gözetiminde hafta boyunca özel çalışmalar yapan temsilcimiz rakibinin artı ve eksilerine göre antrenmanlar gerçekleştirdi. Fatsa Belediyespor Beykoz İshaklı Spor maçı cumartesi günü saat on beş otuzda Fatsa İlçe Stadyumunda oynanacak. Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi Niğde'ye gitti. Pazar günü deplasmanda Niğde Belediyespor'a konuk olacak Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi sabah saatlerinde şehirden ayrıldı. Sabah saatlerinde karayoluyla Niğde'ye giden Mor Beyazlar'da sakat ve cezalı futbolcu bulunmuyor. Ligin ilk maçında farklı bir galibiyetle ve lider kapatan Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi Niğde maçını da kayıpsız geçerek liderliğini sürdürmek istiyor. Sezon başında hedeflediği şampiyonluk için yoğun bir çalışma programı uygulayan Mor Beyazlar transfer çalışmalarını da sürdürüyor. Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi Ankara Demirspor'dan santrafor Ömer Faruk Sezgin'le bir yıllık anlaşma sağladı. elli iki Orduspor Bayburt Özel İdare Spor'a bileniyor. Pazar günü kendi sahasında Bayburt Özel İdare Spor'u konuk edecek elli iki Orduspor hazırlıklarını sürdürüyor. Ligin ilk maçında deplasmanda Osmaniyespor'la bir bir berabere kalan Mor Beyazlar Bayburt Özel İdare Spor maçını kayıpsız geçmeyi planlıyor. Sezon başında oluşturduğu kadro ve açıklamalarla hedefini şampiyonluk olarak belirleyen elli iki Orduspor pazar gününü bekliyor. Hafta başından bu yana çalışmalarını üç puan parolasıyla gerçekleştiren temsilcimiz de Nazmican Doğan dışında eksik bulunmuyor.
Ordu Amatör Spor Kulüpleri Federasyon Başkanı Metin Kır, Halk Eğitim Merkezleri tarafından antrenörlere verilen desteğin kesilmesi, kulüplerimizi, antrenörlerimizi ve her şeyden önemlisi sporcularımızı zora sokmuştur dedi.
Bugünkü burada toplanmamızın asıl amacı, biliyorsunuz kulüplerimiz halk eğitim üzerinden kurslar açarak hem kulüplerimize hem de teknik adamlarımıza bir alan açılmıştı. Bunu da son üç beş yıl içinde aktif bir şekilde yapıyorduk. Bizim de kamuoyundan duyduğumuz ve görüşmeler sonucunda bunun kısıtlamalar tedbirlerinden dolayı kısıtlanacağı bilgisi ile alakalı bir bilgilendirme yapalım istedik. Burada halk eğitim kursları çok geniş bir yelpaze, çok alana hitap ediyor. Bunun için de bizim spor kulüplerimiz başta futbol olmak üzere voleybol, basketbol, muay thai, kung fu dediğimiz yirmi beş tane branşı içine alan kulüplerimizi ilgilendiriyor. Bu kulüplerimizde de bize bağlı olan yüz otuz yedi kulübümüz var. Bununla birlikte de sporcu sayısıyla ailelere çarptığımızda yaklaşık elli bin kişiye hitap eden bir kurumuz biz. Burada bu kısıtlama eğer hayata geçirilirse burada büyük mağduriyetler oluşacaktır. Bu mağduriyetler öncelikle kulüplerimizi bir yere bırakalım, çocuklarımıza, yani tüm seksen bir milyonun evlatlarına bu aslında olacak. Niye derseniz bu spor kulüpleri eğer bu halk eğitim kurslarından faydalanamaz iseler haliyle bu ekonomik e, kısıtlamalardan kulüplerimiz bazı kategorilerde çalışamayacaklar. Çalışamayınca da bu bizim çocuklarımız spor yapamadığı için başta madde bağımlısı, efendim kötü alışkanlıklar gibi alanlara kaymakla karşı karşıya kalacaklardır. Spor kulüpleri çok önemli, çok kıymetli. Bu kısıtlama eğer uygulanırsa bence Türk gençliğine vurulabilecek en büyük darbe bu olacaktır. O yüzden buradan yetkililerimize, yöneticilerimize, siyasetçilerimize, tüm kulüplerimiz adına, yüz otuz yedi kulübüm adına söylemek istiyorum ki bunu e, görüşerek, e, tartışarak bu kısıtlamanın bunun dışında bırakılmasını talep ediyoruz. Bu bizlerden çok seksen bir milyon ilgilendiren bir olay olduğu için çok çok önemli. Spor evrensel bir şeydir. Hiçbir siyasete bağlı değildir. Biz spor kulüpleri olarak siyaset üzereyiz. Kimseyle yakınlığımız ve uzaklığımız olmadı, olamaz. Tek isteğimiz bu kısıtlamanın bir an önce amatör kulüplerin, antrenörlerimizin, sporcularımızın gelişimi için tekrar hayata geçirilmesini talep ediyoruz. Ee, şimdiden de bunun lehimize olacağını da e, olacağından dolayı da sizlerden minnettar olacağımızı da söylemek istiyorum.